Önüne baksana geri zekalı, kör müsün?
Pardon ya, çok özür dilerim. Maşallah ya, çok güzel bir kızdı. İnşallah bir daha karşılaşırız.
Efendim, hesabınız dört yüz T L.
Kanka sen artık halledersin. Benim acil işim var. Gitmem gerek.
Dur dur Yunus abi. Benim de biraz işlerim var.
Biz enayi miyiz? O ödesin.
Allah kahretsin ya, cüzdanımı evde unutmuşum.
Hanımefendi, arkanızdaki beyefendi ücretinizi ödedi.
Aa sen hesabı ödemişsin, borcum olsun.
Lan niye borcunu ödemiyorsun?
Hop hop, ne oluyor burada ya?
İki yıldır borcu var. Borcunu ödemiyor.
Ne kadar ki borcu?
Borcu beş yüz lira.
Al şu parayı, fazla uzatma, kaybol buradan. Ödeştik şimdi.
Ya nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama ben sizden çok hoşlandım.
Ben sadece sana olan borcumu öderim. Sen beni kendinle bir mi tutuyorsun?
Aslında sen de haklısın. Fakirlik aşkın en büyük düşmanıdır.
Yanıyor ya.